Selamlar herkese. Ben İlter Alp'tan Harmony Gürel. Bugün Urf'ta, orta koridorda Irelia oynuyor olacağım. Bir duyum aldım. Irelia çok güçlü oluyor Urf'ta diye. Aslında denemek aklıma gelmemişti ondan öncesinde ve bir oyun denedim. Yaklaşık 36 tane skor aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 33 ya da 36 idi. Oldukça güçlü oluyormuş aslına bakarsanız. Oldukça da keyifli bir yapısı var aynı şekilde. Baron'u bile mesela tek başınıza rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bakalım bu maçta aynı şekilde gerçekleşecek mi? Karşımda Lissandra ya da Azir olacak. Gerçi ikisi de LeBlanc da olabilir. Üçü de sıkıntı oluşturabilecek karakterler. Ben oynadığımda orta koridorda karşımda Syndra vardı. O yüzden çok fazla sıkıntı olmamıştı. Deneyelim görelim. Ama eğlenceli bir oyun olacaktır. Ya eğlenceli olmamasının imkanı yok sanırım. Hani Urf oynadığınızda her türlü eğlenceli oluyor. Seyretmesi de o kadar eğlenceli mi bilmiyorum. Sanırım Urf'u oynaması seyretmesinden çok daha eğlenceli yani orası tartışılmayacak bir gerçek. Urf videosu çok fazla istemiyorsanız çekmeyebilirim yani ama benim aklımda şu an 15 tane çekmek, ya 15 tane çekemeyeceğim onu anladım ama 10 tane çekmek var yani.
Kararlı.
Doran kılıcıyla başladım. Yani normal şartlarda olsa benim Irelia başlangıç eşyam fix bir şekilde musibet iksiri. Fakat burada musibet iksiri almanın bir anlamı yok.
Bu taraftan.
Canınız çok çabuk gidiyor çünkü.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Yani canınız azalınca ölme riskiniz çok yüksek olduğu için direkt base atıyorsunuz. Sonra geri ışınlanla geliyorsunuz.
Tetikte ol.
O yüzden hiç gerek yok yani.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
İleri marş.
Doran kılıcıyla güzel hasar vereceğiz. Rakibimiz gelsin orta koridora göstereceğim zaten verebileceğimiz hasarı. <laughs> Neyi bekliyor? Ha, PL yazıyor ama tersten.
Adalet bize yol gösteriyor.
Yo, bu PL değil ya. Farklı bir şey.
Minyonlar harekete geçti.
Ha tamam. PL sanırım. P L şeklinde.
Yılmayacağım.
Irelia YouTuber. Çok nazikçe sordu. O yüzden cevaplamayacağım. Yo, bu 9 oldu. Bilmiyorum ne yapıyorsa artık.
İonya düşmemeli.
Peki. Direkt birinci seviyede şöyle başlıyoruz.
Gerçek irade yenilmez.
<laughs> Ne yapıyor orada? Hala bekliyor.
Keskin adımlar.
Hiçbir şey anlamadım. Neye benzediğine dair.
Adalet bize yol gösterir.
W'sunu sürekli açık bir şekilde gezebiliyorsunuz bu arada. Öyle bir güzelliği de var. Şimdi neden burada acaba?
Gel.
Henüz birinci seviye. Cidden neye benzedi bu? Ben anlayamadım. Bir şeye benzetemedim daha doğrusu.
Bu taraftan.
Trinda'yla takılacağız herhalde burada.
İonya düşmedi. Yılmayacağım.
İlginç bir koridor oluyor. Üçlü kuvvet çıkacağım. Hasar için mantıklı bir seçim oluyor. Aslında yetenek gücü Irelia'da deneyebiliyorum. Biliyor musunuz?
Tetikte ol.
Eğlenceli de olur sanırım. Peki.
Gerçek irade yenilmezdir.
Yetenek gücü Irelia'da deneyebiliriz gerçekten.
Kazanamayacaklar.
İlk olarak Q fullüyorum Urf'ta. Yani E yeteneği fulllemenin çok bir anlamı yok açıkçası.
Yenilmez.
Sürekli W'ye basmak insanın elini yoruyor bu arada.
Keskin adımlarla.
Oo, çift güçlendirme. Alırım bir dal.
Tetikte ol.
Bu alırım bir dal nereden türedi acaba? Yani bir diziden, filmden falan mı acaba diye düşünüyorum. Türk dizilerini çok fazla takip etmiyorum. Yani en temel nedeni absürt mizah pek sevmem. İkinci nedeni ise Türk dizileri aşırı uzun sürüyor. Yani normalde yabancı diziler Sherlock falan haricinde maksimum 50 dakika 60 dakika sürüyor.
İonya düşmedi.
Çoğu da zaten sitcom tarzında 20 dakika olan diziler olduğu için onları seyretmeyi tercih ediyorum. O yüzden dizilerden türeyen şeyleri pek fazla bildiğimi söyleyemem.
Gerçek irade yenilmez.
Eğer bir diziden türediyse. Sigara da içmiyorum bu arada. Sigarayla ilgili bir anda kullanılmaya başlanmış bir şey de olabilir.
Bu savaş kazanılacak.
Hayır, öldüm mü? Ölmedim. Öldüm. <laughs> Tonla hasar. Sadece tonla hasar yüzünden ölmüşüm. Yoksa tonla canla hayatta kalacaktım. Maalesef. Bu arada ben çok geç kalmışım. 6. seviye olmak için.
Adalet kazanır.
Hemen cezalandırıldı sanki ya.
Bu iş burada biter.
Geleni direkt keselim. Değil mi? Kaç saniyede bir atabiliyoruz acaba? Bunda böyle bir dolma olayı olmadığı için göstererek tahmin edilmiyor. Çok ilginç bir eşya dizilimi denemeyi düşünüyorum. Bakalım olacak mı?
Keskin adımlar.
Buraya kadar.
Hepsini yok et.
Öldük.
Nabzını hızlandırsam mı?
<clears throat>
Yoksa durdursam mı?
LeBlanc çok oynanıyor. Bence LeBlanc da çok eğlenceli ama şu olayını sevmiyorum LeBlanc'ın. Hani W atıyorsunuz, tekrar W atmak için önce eski W'nuza dönmeniz gerekiyor. O da biraz açıkçası bilmiyorum soğutuyor ya. Ha, o olmasaydı çok çok güçlü olurdu. O konuda da katılıyorum. Ama öyle olması da böyle potansiyelini birazcık kısıtlıyormuş gibi geliyor bana. Mesela bir tuş olsa o tuşa basıp eski W'nu iptal edebilsen falan çok daha farklı bir şekilde oynanabilirdi herhalde.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
İkinci olarak Q'yu fulluyorum. Yani Urf da böyle. Tamamen tersi.
Adalet bize yol gösterir.
Oyun uzamayacak gibi. Geçen oyunu bayağı uzatmıştık ve çok eğlenceli olmuştu. Full build bir şekilde Irelia'yı oynayınca. Çok hasar yiyoruz ya.
Dönüş yok.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bu savaş
Bir rakibi katlettin. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Öldük. Abarttık orada. Ya sıçra sürekli açılınca sürekli kullanasım geliyor. Ama doğru bir tercih değil.
Bir rakip katledildi.
<laughs> İttir kardeşim. Sterak'ın güvencesi çok mantıklı değil. Çabuk gelmiyor çünkü. Yani ben öyle gözlemledim. Bir önceki oyunda almıştım, çok beğenmedim. Malmortius'un ağzı fena değil ama onun da süresi uzun. Youmuu çok hızlı bir şekilde geliyor. Hydra çok hızlı bir şekilde geliyor. Bunlar tercih edilebilir.
kazanamayacaklar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2.
<clears throat> Sadece 53 milyonumuz mu var?
Yılmayacağım.
Gerçi herkes her şeyi çok rahat bir şekilde aldığı için sana kalmıyor yani.
Ekim yok.
Buraya kadar.
Burada biter.
Bir rakibi katletti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Elini
Bayağı eğlenceli olmuş. Hayır. <clears throat> Ses gidiyor ya. Konuşmaya çalışırken böyle. Ona ben dahil olmayacağım.
Bir rakip katledildi.
Galio aşırı güçlü. Sürekli can dolduruyor kendine. Cidden canı gitmiyor sanki adamın. Tamam, gidiyormuş. <laughs> Ama bayağı zor gidiyor yani.
Bir rakip katledildi.
Haşmetli Hydra güzel oluyor burada.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ayakkabı tercihi olarak bence herhangi bir güzel bir şey yok. O yüzden ben ayakkabı kullanmıyorum yani. En azından İrelia için.
Ne? <laughs> Ciddi olamazsın. Şuradaydı Azir'in askerleri. LeBlanc buradaydı. Ben LeBlanc'a Q attım. Beni buraya ittiler. Hasar bile vermedim LeBlanc'a. Anla ki. Urf'u böyle mi oynasak? Böyle de çok sinematik oldu ya. Bir dakika, yön tuşlarıyla mı yapılıyordu? Ama çok hızlı yapıyorum şu an. Şöyle yapalım. Bir saniye.
Gerçek irade yenilmezdir.
Çok yavaş gidiyor olmasak sinematik olabilirdi. Şu mouse'u da yok etsek. Böyle olmadı.
Dönüş yok.
Sıkıntı yok. E'yi kaçırmaktan. Bizden daha az ya. Orada atlayabilmem gerekiyordu. Atlayamadım. Olmadı.
Tetikte ol.
Arkama ışından attı biri. Kim bilmiyorum ama.
Bu taraftan.
2'de 2.
Bu hatayı yapmamalılardı. Bu arada iyileştirme olayı gitgide çok düşüyor. Aşırı düşüyor. Ya mantıklı olan da o aslında ama güzel baitlendim. Yani sadece Azir olsa sıkıntı olmazdı ama Lissandra da oradaymış. Güzel baitlendim şimdi. Baya güzel. Adam şurada durmuş beklemiş yani atlamamı. Soğukkanlılık gerektiriyor.
Bir rakip katledildi. Rakip aman verdi.
Oh Zinza.
İleri.
Ne kadar güçlendi acaba? Ya dakikası şu an 13 ya. Sanki dakika çoktan 20'yi geçmiş gibi geliyor bu kadar fazla eşya alabilince. Saniye başına gelen altın çok yüksek olunca tabii. Neredeyse kesiyordu bize. Ejderi onlar almış.
Gerçek irade yenilmezdir.
İki kez almışlar hem de.
Adalet bize doğru.
Dönemedim Azir'e. Azir'in askerleri çok bozuyor ya. İrelia gibi atılması olan karakterleri. Ya canım az olmasa yine idare ederim de canım az olduğu için tam istediğimi yapamadım yani karşısında.
Takımından biri katledildi.
Xin Zhao neden bu kadar güçlü? Ben onu anlamadım. Oh, şuna bakar mısın? Onu benim sersemletmem ile öldürmemiz lazım anlaşılan.
İonya düşmemeli.
TP at, penta var. Ne isteseler alırlar zaten de.
Yıldız
O değil de Xin Zhao 17. seviye. Sersemlettim ama beni öldürmesinden sonra oldu. Belki ölmez ki ya orada. Ölür mü? Ölmüyor. Geçen Urf'ta da böyle bir şey var değil mi? İyileştirme ambargosu diye. Ama sanki onda fix bir şey vardı. Giderek artıyor muydu yoksa? Emin olamadım. Üzerinden bayağı zaman geçmiş. Ama fark ettiyseniz hani insanlar Urf diye böyle çok uzun süre boyunca Riot Games'e ne denir? İsyan etti. Urf gelsin artık, Urf'u istiyoruz, Urf olmalı, Urf gelsin falan diye çok çok uzun bir süre boyunca isyan etti. Fakat şu an oynayan yok yani. O kadar isteyen kişi kadar oynayan yok.
Kararlı.
Ben de bunu anlamıyorum. Hayır, base atmamalı. Zamanında yetiştik.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bu arada 2 saattir yatarak oynuyormuşum. <laughs> Onu fark ettim şimdi. Dik bir şekilde oynarken çok daha farklı geldi oyun.
Keskin ateşler.
Beklemiyordum değil mi? Xin Zhao gelecek şimdi.
Demir.
Ne? Niye bitirmedim? Minyon kesmek de çok eğlenceli bu arada.
Kararlı.
Irelia ile Urf'ta. Aa, hadi. Aa.
<laughs> Eğlenceli oyundu. İrelia'yı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güçlü oluyor ama hani dikkat edeceğiniz kısım ilk Q fullleyeceksiniz. Sonra belki duruma göre E fullleyebilirsiniz ama W fulllemek daha yararlı oluyor. Çünkü sürekli WQ yapıyorsunuz. Ve W sürekli açık kalıyor yani. Bunun haricinde bir durum var mı? Eşya tercihiniz normal İrelia gibi olmayacak. Full saldırı gücü İrelia oynayacaksınız. Aktif olan eşyalar güçlü oluyor çünkü sürekli kullanabiliyorsunuz aktiflerini. Rakibe birinci seviyeden itibaren Q atmaya başlayın benim oyunda yaptığım gibi çünkü çok yüksek bir tavan hasarınız var bu şekilde. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.